Merhabalar, ben Ümit Temurçin. Bugün çok değerli sektörel dostum Cansu Efe'nin evine konuk olduk. Koza Home'un Evde Olmanın Mutluluğu adlı konseptimizde bize evini açtığı için kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli. Geldiğiniz için de ben de keyifle hazırlandım zaten. <chuckles>
Evet, biraz önce girişte zaten o masa beni çok etkiledi. Bir an önce çekimi tamamlayıp <laughs> masaya dahil olmak için ben de heyecanlanıyorum doğrusu. Ama öncesinde biraz evin hakkında, senin hakkında, yaptıkların, ailen, çocukların, aslında yaşam stilin hakkında insanlara da ilham verdiğin için, çok çalışkan bir kadın olduğun için bu konulara biraz mercek tutmak istedim. O yüzden ilk aradığım isimlerden biri sendin. Bana uğur getireceğini düşünerekten ilk programımda sana konuk olmak istedim.
Ne güzel. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben Cansu Efe. Yaklaşık 10-12 senedir sosyal medyada içerik üreticisiyim. İki çocuk annesiyim. Zaten biliyorsun. <chuckles> İki çocukla ne kadar çalışkan olunur, o kadar çalışkan olmaya çalışıyorum.
Evet. <laughs>
Yani çalışmaya alışmış bir insan evde oturamıyor, onu biliyorum öncelikle.
Kesinlikle.
Hem çocuklarla vakit geçirmek, işte hem sosyal medyaya vakit ayırıyorum. Aynı zamanda yeni bir bebeğim var biliyorsun.
Aynen.
<chuckles> Evet, eğlenceli gezi rehberi, Kapadokya Çocuklar özelinde bir kitap hazırladık.
Kapadokya kitabı. Tabii bu başarının arkasında destek olan bir eş, ilham veren çocuklar, hatta öğreten çocuklar
Evet. Evet, zaten onlar vasıtasıyla, onlar ilham kaynağı oluyor birçok süreçte de. Kitap da zaten onlarla beraber şekillendi.
şekillendi.
Evet.
Ve tabii ki ben her zaman şuna inanıyorum. Her şey çekirdekten, yani çekirdek aileden başlıyor. Yuvayla beraber tamamen size özel bir alan yaratıyor, atmosfer yaratıyor.
Kesin.
Orada mutluysan, huzurluysan bu tamamen üretkenliğine, ruh haline, çevrene ve halka halka yayılıyor.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Gerçekten öyle. Tabii senin şimdi triklerini dinleyeceğim. Cansu şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyeceksindir bana diye düşünüyorum. <chuckles>
Estağfurullah. Her şey çok güzel görünüyor, çok şık görünüyor. Açıkçası benim evdeki stilime de çok yakın. Zevklerimiz birbirine benziyor diyebilirim.
Çok sevindim.
İnşallah en yakın zamanda ben de seni evimde ağırlamak isterim.
İnşallah.
Tabii ben bir iç mimar değilim. Fakat görsel sunum ve vitrin tasarımından geldiğim için iç mimar arkadaşlarla, mimar arkadaşlarla çok uzun yıllardır çalışıyorum.
Zevkine çok güveniyorum o konuda. Gerçekten. <chuckles>
Teşekkür ediyorum arkadaşım. Bekar bir erkek olarak ben de elimden geleni yapıyorum tabii. Kışın insan evde daha çok vakit geçiriyor. Kış dekoru muhakkak çok daha farklı oluyor.
Evet.
Sezonlar arasında da muhakkak eminim senin de mutfak setlerinden tut, İşte yastık kılıflarına, yatak odandaki çarşaf takımlarından aslında çok fazla dinamik var evde, değil mi Cansu?
Evet, gerçekten bir yerden sonra da eve sığamıyorsunuz. O yüzden o dinamikler sayesinde. <laughs> Çünkü her dönem farklı geçişler yaşıyorsunuz. Şimdi mesela bir yılbaşı konseptinden çıktık. Harıl harıl <laughs> şimdi ilkbahar konseptine gireceğiz mesela.
Evet.
Evce de giriyorsunuz gerçekten öyle. Yani havanın durumu bile insanın iç dünyasını değiştirdiği için bu da eve yansıyor ister istemez.
Aynen. Peki en sevdiğin mevsim hangisi?
Kesinlikle yaz.
Yaz diyorsun, değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> Peki yazlık evin var mı yoksa tatillere mi gitmeyi tercih ediyorsunuz?
Tatile gitmeyi tercih ediyoruz. Çok hani işimiz anlamında da zaten burayı çok böyle fazla bırakıp gidemediğimiz için.
Bu arada evin oldukça geniş. Biz şu anda salondayız. Bu salon oldukça büyük, grupları ağırlayacak kadar da keyifli. Güzel de bir long table'ımız var. Masamız donatılmış. Başta da söylemiştim. Cansu gerçekten birçok anlamda başarılı. Mutfakta da olduğunu biraz sonra eminim görüntülerden siz de hissedeceksiniz. Peki mutfağına kimseyi sokar mısın?
İnşallah beğenirsiniz. Mutfak benim. <laughs> Mutfağa kimseyi sokmam. Bazen ya daha doğrusu bir dönem annemle babam bizimle kaldılar. Çocuklara yani destek aldım çalıştığım için.
Evet.
Mutfaktan hepsini kovarım. Yani ne olur 5 kişi mutfakta olmayalım yani. Hani ben mutfak tamamen bana ait olsun isterim. Koyduğumu yerimde bulmak isterim. O yüzden bir de yemek pişirmeyi de seviyorum. Yemeği de seviyoruz.
Oh.
<laughs>
Hem çocuklar hem de Ramazan. Eşin oldukça şanslı bu konuda.
Evet, hep beraber. <laughs> Hep beraber yiyoruz. İnşallah hani geri kilo olarak dönmez bize.
Olsun. Onlar dönem dönem.
En büyük, evet.
Kışın biraz alabiliriz. Yazın tekrar fit bir noktaya geliyoruz.
Evet.
Aslında tempoyla, hareketlilikle birlikte zaten doğaya dönüş her zaman insana iyi geliyor.
Evet.
Yaz o yüzden benim de favori mevsimim diyebilirim. Peki Koza Home'la ilgili daha önce herhangi bir alışverişin oldu mu? Koza Home'un ürün yelpazesine göz atma şansın oldu mu? Onu merak ediyorum.
Daha önce mağazalarına gitme şansım olmadı ama internet üzerinden mesela bir kilim alışverişim olmuştu.
Aa, evet.
Ürün skalalarını çok beğeniyorum. Çok güzel şeyleri, konseptleri var. Aslında bana da uyuyor bir kısımda.
Koza Home'un ürün grupları çok ideal.
Çok keyifli.
Bunun dışında Koza Home, İskandinav ve Mediterranean Akdeniz esintisine çok yakın bir marka. İlham noktasında bu coğrafyalar var. İnsanın içini açan, daha doğal dokularda, el yapımı birçok ürünü olan çok başarılı bir marka.
Evet.
Mutfaktan banyoya, salondan bahçe takımlarına kadar ya da işte halı gruplarından kilimlere kadar Seramik de dahil olmak üzere.
Evet.
Çok geniş bir yelpazeye sahip.
Kahve köşem var. Demin az önce de gördün.
Evet.
Orada da mesela orayla daha çok bağdaşlaştırıyorum onların konseptini ben.
Ha, süper.
Çok keyifli o konuda. Mesela önerdiğin o seramikler vesaireler de çok şık duruyor. Özellikle beyaz kombinlerle çok hoşuma gidiyor onların tarzları.
Harika.
Genel olarak çok beğeniyorum. <chuckles>
Tabii ben de bugün gelirken yanımda sana Koza Home'dan birkaç küçük hediye getirdim.
Çok sevindim.
Evini biraz stalkladım önceden. Daha önceden baktım paylaşımlarından ilham alaraktan hem salonun için hem de terasın için hediyelerimle geldim. Biraz sonra onlara da göz atarız.
Tamam.
Peki evdeyken sofralarınız nasıl? Peki sofra duygunuz nasıl ailece?
Yani şöyle söyleyeyim, aileden gelen bir herhalde gelenek. Bizde her zaman baba beklenir masaya. Yani o masada hep beraber oturulur. O geleneği kendi evimizde de sürdürebildik çok şükür.
Ne mutlu, ne mutlu.
Yani çocuklar evet biraz geç bile kalsalar babayla oturdukları sofra çok farklı oluyor.
Ben de bu arada kahvaltıcıyım.
Öyle mi?
Bir kahvaltı alacağım olsun.
<chuckles> Tamam, anlaştık.
<laughs> Koza Home'la tanıştık. Ben ilk önce Gaziantep'e gittim. Orada showroomlarını keşfettim. Orada yakaladığımız diyaloglar sonrasında bir aile olduk aslında. Sen de öylesin. Biz de mesela seninle birkaç sektör seyahatine gitmiştik.
Senelerdir. Evet.
Orada birbirimizi daha yakından tanıma fırsatı bulduk.
Evet. Evet.
Burada Koza Home'la birlikte senin evine tekrar ziyaret ediyorum. Bu benim için mutluluk verici. Umarım nice güzel anılar biriktiririz. Biraz evine şöyle bir göz atmak istiyorum. Koza Home'un yenilenen sayfasına bir bakalım.
Bakalım.
Hangi ürün grupları gelmiş, hangi dönemlerde ne tarz destek alabilirsin Koza Home'dan, ihtiyaçlarını karşılayabilirsin.
Hı hı.
Onlara da biraz sana ışık tutmak isterim.
Çok sevinirim.
Süper.
<chuckles>
Evet, Cansu ile birlikte Koza Home'un online mağazasına göz attık. Nasıl buldun grupları ve ürünleri?
Çok keyifli. Daha önce de bahsettiğin gibi zaten ürün skalaları çok geniş bir kere. Daha sonra sen gidince de biraz daha karıştıracağım yani.
Arada notlar da alındı tabii ki.
Evet, alındı. Verdiğin şeyler de çok kıymetli benim için. Bilgiler böyle dipnotlarda.
Birçok şey el yapımı ve özellikle Koza Home ailesi bu noktaya çok önem veriyor.
Evet, çok güzel, o çok kıymetli. Evet.
Birçok mesela makrome işlemeler vardı. Onu mesela kadınlar yapıyor.
Evet. Çok güzel.
İlk birkaç kadınla başlayan proje şu anda tüm mahalleyi sarmış durumda. Tüm kadınlar Bu tarz ürün gruplarını geliştirmek adına çok güzel işlemeler yapıyorlar. Onları da çok motive ediyor.
Tabii tabii bu konuyu destekliyor olmaları da gerçekten müthiş zaten. Yani biz kadınlar için.
Ben tabii buraya gelirken başta da söylemiştim. Biraz ev ödevlerime çalıştım.
<chuckles> Çok merak ediyorum.
Senin evin içinde birkaç obje seçtim.
<chuckles>
Bakalım.
<chuckles>
İlk o zaman beni nerede karşıladın? Kahve köşende karşıladın. O yüzden kahve köşenle bir hediye paylaşmak istiyorum orada.
Evet. Evet, en sevdiğim tonlar zaten. Gerçekten öyle.
Burada bir duvar dekoratif süsü ama çok amaçlı da kullanılabilir diye düşünüyorum.
Evet, bence de yani bunu mesela masamda da kullanabilirim. Balkon, teras masamda da kullanabilirim ama asarak da değerlendirilebilir.
Evet. Arkasında aparatı var, asılıyor veya işte dediğin gibi farklı boylarda olduğu için farklı lokasyonlarda da çok güzel böyle meyve sepeti olarak da yer alabilir.
Çok keyifli. Evet. Evet, evet, gerçekten öyle. Çok güzel. Bu da el yapımı değil mi?
El yapımı, evet.
Evet.
Bu gruplar genelde el yapımı.
Çok değerli.
Sırada ne var dediğinizi duyar gibiyim. Sırada tabii ki çekimlerinde çoğu kez gördüm salonum var. Şu an içinde bulunduğum salon. Bakalım ne geliyor? Geliyor mu? <laughs>
Ay, o da çok güzel.
Sana bir seramikle geldim.
Evet, özellikle.
Madem Kapadokya diyorsun. Eşin Kapadokyalı bu arada.
Evet, evet.
Orada seramiğin yüzyıllardır ana vatanlarından birisi.
Nevşehirliler, evet. Zaten evin birçok köşesinde ben de hani bu tarz objeleri çok kullanıyorum. Güzel stalklamışsın. <chuckles> Öyle değil mi?
<laughs> Ev ödevime iyi çalışırım arkadaşlar.
Evet, aynen öyle. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok severek kullanacağım.
Ne demek?
Çok beğendim.
Ben teşekkür ediyorum. Güzel günlerde kullanmanı diliyorum.
Teşekkür ederim. Bunu da senin yerleştirdiğin bir yerde görürüz.
Evet, bakalım bir yer bulabilecek miyiz ona da?
Buluruz ona da.
İnşallah yerini bulur.
Evet.
Güzel günlerde kullanırsın. Cansucuğum, bize evini yuvanı açtığın için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bana da biraz böyle şey çizdin aslında, yol çizdin şu süreçte de.
Canım benim.
Çok güzel oldu. Böyle bazı yerlerde mesela ne kullanacağımı bilmiyordum. Oralarda mesela beni aydınlattın.
Fikir alışverişi yaptık biraz ara ara.
Özellikle evet evet. Yani senden sonra birazcık karıştıracağım. Demin de söyledim ya, karıştırıp böyle biraz daha farklı alternatiflere bakacağım ev için. Çok iyi oldu benim için de. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Senin geliyor olman da benim için ayrıca bir mutluluk oldu. Sizi ağırlıyor olmak yani.
Çok sağ ol. Ben de tekrar bize sofranı açtığın için, bizimle bu güzel lezzetleri paylaştığın için, evinde çekim yapmamıza, ürünleri beraber konumlandırmamıza fırsat verdiğin için çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
İnşallah daha nice güzel anılar biriktiririz arkadaşım.
İnşallah, inşallah canım benim. İnşallah tekrar tekrar devamı da gelsin. Daha böyle başka yerlerde de görelim bu süreci. Diğer arkadaşlarımızınkileri de nasıl yapacaksın çok merak ediyorum.
<laughs> İnşallah.
Orası da aslında kimler olacak o da çok Yani merak konusu olur bence.
Şu an için listemde birkaç kişi var. Biz de Evde Olmanın Mutluluğu serisini devam ettirme arzusundayız. Koza Home ailesiyle birlikte. Takipte kalırsanız sizler de kimler olacağını görürsünüz. Ne tarz evlere ziyarete gideceğiz, ne tarz ürünler seçeceğiz. Hayatlarına minik de olsa nasıl dokunacağımıza dair bir fikir edinebilirsiniz. Sizlere de bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol arkadaşım.
Canım benim, iyi ki geldin.